Ve kalu Rabbu ve kalu dediler ki Rabbena inna eta'na saadetena. Ve Rabbim işte biz ileri gelenlerimize uyduk, ne yapalım derler bu sefer. Siz niye böyle oldunuz? Rabbimiz biz de bizim ileri gelenlerimize uyduk. Ve küberâena, büyük başlarımıza uyduk da feedallûne sebîle, onlar da bizi yoldan sapıttılar. Hak yoldan sapıttılar, doğru yoldan sapıttılar. Niye uydunuz? Niye peşlerine düştünüz? Onlar azgınlık yaparken, onlar şımarıklık yaparken, hak hukuk helak bilmezken siz peki niçin onların peşine gittiniz? Sizin de bir sürü hesabınız vardı. Siz de bir sürü hesap yaptınız. Niye gittiniz yoksa? Onlar belliydi ki sizi hak yoldan sapıtacakları. Gittikleri yol yol değildi, bunu biliyordunuz. Ama siz de o yola girdiniz.